Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif enerjiler olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi ben sizin için şuradan mesaj kartları almak istiyorum arkadaşlar. Bugünkü açılımımız farklı olacak. Şimdi burada şöyle söyleyebilirim bak. Aç kalmış kalp kartıyla birlikte. Sanki burada ne var biliyor musun? Böyle bir aşkla ilgili bir doyumsuzluk, aşkla ilgili mesela o kadar ben örnek veriyorum, kötü bir insan olduğumu düşünmüyorum ama bu aşk beni tatmin etmiyor. Ya da birinden evet hoşlanıyorum ama evet ona ulaşamıyorum. Hani dediğim bir enerji sanki, anlatabildim mi? Yani sanki senin duygusal ihtiyaçların bir şekilde tam anlamıyla tamamlanmamış gibi. Böyle kırılmışsın, incinmişsin, kıymetin bilinmemiş gibi. Belki <clears throat> şöyle düşün, ağzına böyle bir parmak bal çaldılar ama sonrasında arkasında durmadılar. Böyle bir aşkla ilgili yeteri kadar sevilmiyorum, yeteri kadar değer görmüyorum ilgili açıkçası bir enerjiye sahip olabilirsin. Böyle bir yani hiç tatmin edici aşkı ben bulamayacağım galiba. Hep böyle bir yarım kalacak galiba. Hep böyle bir başlamadan bitecek galiba dediğim bir durum var sanki arkadaşlar. Burada ama özellikle şöyle söyleyebilirim bak. Bunu yavaş yavaş önümüzdeki günlerde kendine yetmeye başlayacağın, kendini iyileştirdiğin ve bu açlık, bu tırnak içerisinde açlıktan bahsediyorum arkadaşlar. Bu kalbindeki bir şey, boşluğun doyurulamaması ve doldurulamaması ile ilgili merak etme. Yani bir şekilde bununla ilgili iyileşeceksin diyor. Bak burada sanki kalpte biraz böyle bir yara gibi resmetmişler. Görüyor musun bilmiyorum. Sen buradan iyileşeceksin diyor. Senin kalbini bir şekilde dolduracak. Anlatabildim mi? Senin ne denir ona? İçindeki boşluğu, işte değer görmüyorum ya da işte bulamadım öyle birini, boşluğunu dolduracak. İlla ki biri gelecek diyor. İlla ki bu boşluk dolacak diyor. Sadece bu enerjiler şu an için bir uykuda diyor. Sadece bu enerjiler şu an için bir beklemede diyor. Ama buraya bir iyileşme, bak bu kalp o yarasını saracak ve boşluğu dolduracak bir enerji senin hayatına gelecek diyor arkadaşlar. Sadece evet yani dolmayacak herhalde bu, yani ben böyle yalnız mı olacağım, Yani anlatabildim, hep böyle tatmin etmeyen belki ilişkiler, belki hep yüzeysel şeyler ya da ne bileyim bakışıyorsunuz devamı gelmiyor olan enerjiler. Bunlar diyor merak etme geçecek ve sen bir tatmin enerjisine ulaşacağın bir duruma doğru ilerleyeceksin diyor arkadaşlar. Kupa dörtlüsü kartı ile beraber aşktan soğumuş olabilirsin. Ondan sonra insanlar seni bıktırtmış olabilirler. 4 sayısı çok önemli arkadaşlar. Böyle bir artık hani bıktım ben bu ilişkilerden, değerimi bilmiyor, kıymetimi bilmiyor. Bu değil, bu başka bir şey. Benim içimdeki boşluğu bu ilişki doldurmuyor ya da bu ilişkicik doldurmuyor dediğim bir durum olabilir. Ama merak etme diyor. Bak evren sana bir şekilde bir kupa uzatacak diyor. Bir şekilde kalbini dolduracak biri illaki gelecek kıymetini bilen diyor. Sadece şu an için bu enerjiler, bu duygular sadece uyku modunda ama kalbin dolacak, kalbin beslenecek diyor sevgili arkadaşlar. Beklediğin destenin altına bu vardı biliyor musunuz? Karıştırmadan önce gözüme çarpmıştı. Beklediğin o kupa gelecek diyor. Senin kalbini dolduran o haber gelecek diyor. Seni tekrar belki de aşka umutlu bakmanı sağlayacak olan biri çıkacak karşına diyor. Ya da hali hazırda eğer mevcut birinin senin kalbini dolduramadığını düşünüyorsan bu kişi doldurmak için bir şeyler yapacak diyor. Sadece şu an için bil ki enerjinin kendisi bir uyku modunda diyor. Ama illaki o beklediğin gemi o limana gelecek diyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet ya bak seni kırmışlar, seni incitmişler, sana çok büyük hatalar yapılmış. Beklentiler, bu illa sadece bunu, buradaki enerji illa sadece aşka da yorma. Önemli olan insanların seni incitmesi, gerçekten tabii ki aşkla ilgili beklentilerinin karşılanmaması, belki uğradığın ihanetler, çok değer verdiğin, sevdiğin belki de birinin seni kırması, dökmesi gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Seni fazlasıyla incitmişler gibi gözüküyor. Ama ben iyileşmenin geleceğini, şifanın geleceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Bakar mısın üstünde ne kadar yüke, baskıya, strese, gerginliğe sebep olmuşlar. Yani sanki kalbinin acısının ağırlık yapması gibi düşün. Artık ben bu ağırlığı kaldırabilecek miyim bilmiyorum dediğin bir pozisyon arkadaşlar. Evet. Kim yaptı bunları? Özellikle bak kupa altılısı kartı ile birlikte gerçekten senin için çok önemli olan, değerli olan bir ilişki dinamiğiyle ilgili hayal kırıklığına uğramış olabilirsin. Ruh eşi bağlantısı hissettiğin biriyle ilgili bir hayal kırıklığına uğradığını hissedebilirsin ama merak etme, evren bir şekilde senin üstündeki bu yükleri alacak arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ve bak bir kart daha bakalım buna.
Bakar mısın? Kılıç ası kartı ile birlikte gönül olarak sanki şöyle düşün, evrene bir takım evet enerjiler vermişsin, çabalamışsın, fedakarlıklar yapmışsın ya da ne bileyim işte birini sevmişsin, kıymet vermişsin, kıymet bilmişsin ve belki de hala da özlüyorsun. Buraya bir başlangıç gelecek. Buraya senin incinen kalbini bir şekilde tamir edecek bir enerji gelecek diyor ve sen hayata adeta kaldığın yerden devam edeceksin ama kaldığın yerden de değil, yeni zafer dolu bir başlangıçla birlikte geleceksin diyor arkadaşlar. Hemen bir bakalım buna, bir kart daha alalım. Kılıç Şövalyesi. Bir haberci geliyor sana. Bir haberci bu kırılan kalbini tamir etmek için, yeniden başlamak için, bir şeyle üstündeki yükü hafifletmek için, yaptığı hataları telafi etmek için sana doğru hızlıca bir haberci geliyor. Sevgili arkadaşlar, sen şu anda bunun geldiğini göremiyor olabilirsin. Şu anda bununla ilgili çok böyle bir olumlu bakmıyor olabilirsin. Ama bir şeyleri telafi eden bir atlı, atına binmiş bir atlı geliyor diyor. Ama şöyle bir şey de var bir yandan da. Bütün bunlar sana aşk nedir, ilişkiler nedir, insan ilişkileri nedir, duygular nedir, kime ne kadar değer verilmelidir, nerede ne kadar değer gördüm, kimin bana değer verdiğini nasıl anlayabilirim, değer vermediğini nasıl anlayabilirim? Bununla ilgili artık böyle bir, nasıl biliyor musun? Tam böyle bir olgunlaştığım bir enerjiye gelmek arkadaşlar bu. Hani insanları gözünden tanımak, anlatabildim mi? Mesela geçmişindeki kişilerle ilgili tamam ben onu artık çözdüm. Ona nasıl yaklaşmam gerektiğini çözdüm. Ya da hayat bana zor da olsa bir şeyleri kafama vura vura öğretti. Ve artık biliyorum. Tamam mı? Böyle bir hani hayatta başımıza gelen şeyler boşuna gelmez denir ya. Evet, sıkıntılı olabilir. Evet, şu an için olmak istediğin yerde olmayabilirsin ama diyor bu sana farkında olmadan birçok şey kazandırdı. Bir bilgelik kazandırdı diyor arkadaşlar. Her şey yoluna girecek, her şey iyileşecek, her şey dengeyi bulacak. Anlatabildim mi? Çünkü senin zaten içsel enerjini bir dengeye oturacak.
Mantık ve duyguları dengeleyebilme, kalpten bilebilme. Nerede isteniyorum, nerede istenmiyorum? Hayatımda gerçekten değer görüyor muyum, görmüyor muyum? Ya da değer gördüğümü hissetmek için birine gerçekten ihtiyacım var mı, yok mu? Bütün bunlarla ilgili gerçekten daha bilen bir kalp enerjisiyle ilerleyeceğin bir dönem olacak gibi. Bütün sıkıntıları atlatacağın ve bak değnek kralı kartı ile birlikte hani o ezik, anlatabildim mi? Kaybetmiş, ondan sonra yaralanmış enerjiden çıkıp daha tutkulu, daha coşkun, daha kendine güvenen, başı önde değil, başı dik bir enerjiye doğru hayatını daha büyük dengeye oturtacağın bir iyileşme sürecine ilerlediğine şahit olacaksın diyor sevgili arkadaşlar. Kim bana sadık, kim değil. Ben kendime ne kadar sadığım, ne kadar değilim. Kendime nerede haksızlık yaptım, nerede de bir şeyi daha iyi yapabilirdim. Anlatabildim mi? Ya da haksızlığa uğramaya aslında ben mi açık kapı bıraktım, yoksa zaten karşımdaki kişi ya da kişiler benim bir şekilde hayatıma girmelilerdi ve belki de dersimi almak için. Dolayısıyla bütün bunların aslında daha diyorum ya başı öne eğilmiş enerjiden daha dik, daha kararlı, daha bilge, daha olgunlaşmış bir enerjiye doğru ilerleyeceğin bir süreç olacak gibi. Bunları evet yaşamışsın, yaşıyorsun ama hayat sana çok daha iyisini, çok daha güzelini getirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, içgüdülerin, rüyaların, sezgilerin seni çok kuvvetli bir şekilde yönlendirici olacak. Ne yanlış, ne değil ve bütün bunları öğrenmekle birlikte gerçek kaderine doğru artık yavaş yavaş adım atacağın bir süreç olacak arkadaşlar. Hayat beni nereye çağırıyor? Nasıl bir ilişkiye çağırıyor? Evren seninle işbirliği içerisinde seni oraya doğru yönlendirecek, sana kapıları açacak gibi arkadaşlar. Olman gereken hayata doğru adım atıyorsun. Bakar mısın? Bir kapı, bir sayfa sanki hayatında tamamlanıyor, bitiyor, tamam mı? Değil mi? Olmaman gereken bir yerden, bir hayattan olman gereken hayata doğru çok büyük değişimler ve dönüşümler yaşayacağın bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ay bakar mısın ya? Bakar mısın? Bir sayfa kapanıyor hayatında.
Özellikle ve bak güneşin doğduğu, şöyle düşün, gece bitiyor sanki, tamam mı? Ve gecenin bitmesiyle sen olman gereken hayata doğru adım attığını göreceksin. Her şeyin düzeldiği, iyileştiği, yoluna girdiği, tekrar hayatına bir umut geldiği bir evreye doğru ilerleyeceksin. Seni önünde bunlar bekliyor sevgili arkadaşlar. Hayattan beklentilerini, karşılığını alabileceğin, hak ettiklerini alabileceğin, evren tarafından kötünün bitip değişim ve dönüşüme uğramasıyla birlikte ödüllendirileceğin, mükafatlandırılacağın, evet ya bu kişi öyle bir kişi ki ruh eşimi izleyen kişi zorlandı ama bunu hak etti. Şimdi evren olman gereken yere seni götürecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada özellikle içsel bilgeliğin çok büyük etkisi var gibi gözüküyor. Kaderinin seni nereye çağırdığını bilmek ve o kadere doğru adım atmak ve attığın yerden çok güzel karşılıklar almak. Böyle bir enerjiye doğru ilerleyeceksin. Evren seni ödüllendirecek arkadaşlar. Oo, tutkularımızın peşinden gideceğiz. Yaratma enerjileri. Ben neyi istiyorum? Neler yapabilirim? Hep ressam olmak istemiştim. Hep dünyayı gezmek istemiştim. Bunu takip edeceğim bir süreç olacak arkadaşlar. Ve hatta senin bu tutkun başkalarını bile uyandırabilecek güçte olacak, biliyor musun? Ama her şeyden önemlisi tabii ki ilk olarak kendin için. Hep resim yapmak istemiştim. Hep işte ne bileyim dünyayı gezmek istemiştim. Sanki böyle bir ertelediğin, böyle bir arkaya ittiğin tutkularınla, hayatla, kendi içsel enerjinle daha büyük bir işbirliği içerisinde olduğun bir dönem seni bekliyor. Yani sanki burada ne var biliyor musun? Birilerine ya da bir şeye sana hayatına, senin hayatına güzel bir şeyler getirmesini beklemektense öyle güçlü bir hale geliyorsun ki kendin bunu yaratıyorsun. Anlatabildim mi? Tutkuyla yepyeni bir yaratım süreci seni bekliyor. Bakar mısın? Yaratım dedim, yanında kule geldi. Sanki bir şeyler yıkılmış, ne bileyim dünyan sarsılmış, bir şeyler belki de beklemediğin gibi gitmiş, belki yine işte ihanetler, kayıplar vesaire. Ama diyorsun ki ben bu resmi istediğim gibi boyayacağım. Ben bu resmi ortaya çıkaracağım. Ben bu resmi yapacağım. Böyle bir enerji arkadaşlar. Ve çok güzel bir şekilde bir tuvali boyuyorsun. Bak görüyor musun? Tılsım sekizlisi. Hayatında yıkılmış, yolunda gitmemiş ne varsa Tutkuyla beraber tamir edebilmek, ayağa kalkabilmek, oldurabilmek, yaratabilmekle ilgili evet çok güzel bir emek süreci, bir harıl harıl çalışma, tutkuyla o tuvali boyama ve bunların karşılığını hayattan yine çok güzel bir şekilde alabileceğin yepyeni bir yaratıcılık, tutkuyla bir yaratıcılık süreci seni bekliyor arkadaşlar. Şöyle diyorsun, mızırdanmanın alemi yok, kendime acımanın alemi yok ve işte ay ne yapacağım, ne edeceğim, hayatta yolumu kaybettim, ay tutkumun peşinden gitsem mi, ay insanlar aşağılar mı, insanlar ezikler mi? Bunları bir kenara bırakıyorsun sanki. Anlatabildim mi? Ve kesin, net, temiz bir zihinle birlikte hayatında meydana gelen bir kule anını çok güzel bir şekilde tutkuyla derleyip toparladığın ve sonucunu çok güzel bir şekilde elde ettiğin, olman gereken hayata doğru adım atıyorsun. Eğer bu mesaj seni bulduysa sevgili arkadaşlar, bu mesaj ne zaman ihtiyacın olursa o zaman karşına çıkacak. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.